Babani muaccelani ukubetühmâ el bagyu vel ukuku vel ukuk. İki kapı vardır, iki haslet, iki huy kapısı vardır. Onların cezalandırılması acele olur. O iki şey yaptınız mı cezası hemen arkasından gelir, ahirete kalmaz. Dünyadayken verilir. Birisi Müslümanların meşru devletine emniyet, asayiş berkemal idare ediliyor. Çıkıyor, isyan ediyor. Baği derler buna. Anarşist, terörist. Kan dökülmesine sebep oluyor işte. Bir kişi ama bombayı koyuyor, kaç tane öldürüyor Müslümanı. Ortalıkta ne var? İşte herkes idare ediyor. Bu bağinin cezası dünyada hemen verilir. Ahirete kalmaz. Evet. Vel ukuku, ikincisi de anaya babaya zulmedenlerin cezası dünyada görürler cezalarını bunlar. Ben anasını döven adamın daha dünyadayken delirip sokaklarda böyle gezdiğini biliyorum arkadaş. Kaç tane adamın daha dünyadayken rezil rüsvay oldu, anasını dövüyor. Dövdüğünü biliyorum. Ve de çıldırdı, delirdi, böyle gezdi durdu. Herkesin oyuncağı oldu. Dünyada verir Allah cezasını. Anaya babaya zulmedenin cezası ahirete kalmaz. <laughs> Dünyada verilir. Devlete isyan edenin cezası da dünyada verilir. Hemen. Evet. Baği. Müslümanların meşru devletine isyan eden adam. İslam'da baği. Şimdi siz ona anarşist, terörist diyorsunuz. Savaşırken adı, o da Müslümanım diyor. Müslümanım diyor. Öldürülürse cenaze namazı kılınmaz. Babasını, anasını öldürenin de cenaze namazı kılınmaz. Bu bağinin de kılınmaz. Evet. İşte ne yerine sayılıyor dinde anlayın yani. Cenaze namazı kimin kılınmaz? Müslümanın cenaze namazı kılınır. Günahkar da olsa ama onunki kılınmaz. Dinde böyle. Bu bağinin cezası da dünyada hemen verilir. Yakalanırsa bu baği, evet, normalde İslam'da işkence yoktur. Adaletin uygulamasında bile işkence yasaktır. Allah adam öldüreni kasten sabitse suçu öldürün diyor.
Amerika'da öyle değil. İşkenceyle öldürüyorlar herifi. Arkadaş. İslam'da kılıçla öldürülür. Neden? Kılıçla çabuk canı çıkar. Eziyet görmez. Ama astığın zaman da, asıldığı zaman da adam hak etse de asılmayı ne kadar çırpınıyor. Tabii biz hukukçuyuz, gördük de siz belki asılan adam görmediniz. Zaten şimdi kalktı ya. Ne kadar çırpınıyor adam, öyle çabuk canı çıkmıyor. İslam'da bu yoktur. Kelleyle kafası uçurulur, çabuk canı çıksın, eziyet görmesin diye. Ama bu Avrupalılar şimdi bize insan hakları öğretiyorlar ya, hamama gideni yakmışlar. Neden yıkanıyorsun diye. Evet, çünkü onlar doğunca bir hani şarapla yıkıyorlar çocuklarını, temizliyorlar. Daha da hiç su değdirmemek marifet onlarda. 14. Louis hatıratında Fransız İmparatoru 14. Louis hatıratında hayatımda hiç vücudumu su değmemiştir diye övünüyor. Ne kadar pis herifmiş ya, ne kadar kokmuştur adam, değil mi? Adamların şeysi bu. Onu marifet sayıyorlar. İspanya'da onlar da çok Hristiyan konuda katı. Müslümanlık gelmiş ya, orada 700 sene kalmış. Müslümanlar orada birbirlerini yerken sonra da son verilmiş hakimiyetlerine. Müslümanlıktan gördükleri için yıkanılır bizde. Cuma günü yıkanılır, cünüp olunca adetten çıkıyor yıkanılır, mecburi yıkanılır. O gelenek halinde adam Hristiyan ama Müslümanların yaptığı hamamlara gittiyse yakmışlar meydanda neden yıkanıyorsun diye. Buna otodafe denir. İlimde var, hukukta var. Evet. Öyle zulümden sonra adama ağzından su verirlermiş. Eğer adam patlamazsa beraat ettirirlermiş. Demek suçsuz filan diye. Olur mu ya? Böyle şey olur mu? Kesinlikle İslam'da adalet gereği adam öldürülmeyi hak etse bile eziyet edilmez. Onun için kılıçla. Kılıçla kesmek asilzadelere mahsus Avrupa'da 20. asıra kadar. Ancak kral sülalesinden olanlar ölüm hak ederse kılıçla, ötekiler işkenceyle. Evet, öyle öldürülüyor. Öyle usulleri vardı. Ancak 20. asırda kendine geldiler. Şimdi bize şey öğretiyorlar. İslam hakları öğretiyorlar. Evet, yalnız İslam'da bu bağilere, şimdi oraya onun için girdim. Müslümanların düzeni yaşılıyor. Emniyet var, güven var. Gelse içinden kaydığında sen beğenmeyebilirsin. Sabret, sen de bakarsın bir gün orası sana eline geçer. Böyle yapıp çıkıp da bu dirliği bozmak için isyan eden bağı, Yakalanırsa normalde kılıçla kafası kesilmez. Kur'an'da ayet var. Çok ağır suçtur. Fitne, anarşi adam öldürmekten beterdir. El fitnetu eşeddü minel katl. Anarşi asla prim yok İslam'da. Asla. Bu da onu körüklediği için tabi anarşi olunca haklı haksız herkes öldürülür. O kargaşada seçilemez ki. Irz namusta bir şey kalmaz. Şimdi Suriye'de ne kadar canlar gidiyor, haklı haksız ayıran var mı? Toptan ateşe veriyorlar, öldürüyorlar. Onun için Cenab-ı Hak onun bu bağının isyan eden kimsenin asılmasını söylüyor. Önce diyor kolunu kesin, sol bacağını kesin. Ondan sonra sağ bacağın kolunu kesin, sol bacağını kesin. Ondan sonra diyor kellesini kesin diyor. İşkenceyle öldürüyor onu. Çok ağır suç. Bu bağilik, anarşistlik İslam'da çok bir şey. Bir de savaşırken öldürülse Müslüman yerine konmaz, cenaze namazı da kılınmaz. Bunun cezası dünyada hemen aniden verilir. Hemen verilir. Anasını babasına isyan edenin, zulmedenin, işkence yapanın cezası da hemen ahirete varmadan dünyada verilir. Hakim Müstedrek'inde Hazreti Enes'ten nakletmiş hadis-i şerifi. Allah onlardan razı olsun.